Arkadaşlar selamlar. Ee, fuar alanında devam ediyoruz incelememize. Şu an içinde bulunduğum traktör Tümosan'ın sekiz bin yüz doksan beş modeli. Ee, bu traktör dört silindirden oluşuyor ve doksan beş beygirlik bir traktör. İlk önce içerisinden başlıyorum her zamanki gibi. Ee, şöyle direksiyonu göstereyim arkadaşlar. Tümosan'ın klasik direksiyonu, ayarlanabilir bir direksiyon arkadaşlar. Göstergesi dijital. Onda bir sıkıntı yok her zamanki gibi. E, direksiyon hem aşağı yukarı hem derinlik ayarı var arkadaşlar. Direksiyon sol kısmında ileri geri yaptığımız bir kol mevcut. Hemen altında far ayarları, kontak. Bu diğer modellerde de aynı şekildeydi. Yani iç dizayn olarak çok benziyor seksen doksan beşe de. Sağ tarafa baktığımız zaman bir el gazını görebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim size. El gazımız mevcut. Hemen burada silgeç ayarlarını görebiliyorsunuz. Farlar, dörtlü flaşör. Onları kontrol ettiğimiz bir ünite bizi karşılıyor. Dev, e, burada ilk önce direksiyonu söylemiştim. Aşağı yukarı ayarını söylemiştim. Hemen ortasındaki yerden de derinlik ayarı yapılabiliyor bu arada. Tekrar onu da söyleyeyim. Debriyaja bakalım. E, gördüğünüz gibi debriyaj e işte yani normal sertlikte diyebilirim. E, gaz klasik Tümosan'da çok yakın yapılıyor. Ben en sevmediğim yer ve e, ucundaki tutamaç daha iyi yapılabilirdi. Traktörümüz arkadaşlar vitesine bakalım. on iki ileri on iki geri viteste oluşuyor. yirmi dört vites. Geçişleri iyi arkadaşlar. Hani güzel geçişleri var. Zorlamıyor. Buradan bunları da göstereyim size. Bu gördüğünüz gibi çok yakın yapılmış yine aynı şekilde. Derinlik hassasiyet ayarı. Yani vitese direkt yanında. Yani o da saçma olmuş. Derinlik hassasiyet ayarını yaptığımız yer arkadaşlar burası. Buradan e, tepe lambasını görebiliyorsunuz. dört çekere geçiş, diferansiyel kilidi gibi tuşların bulunduğu ünite. Arkaya baktığımız zaman burada dört adet hidrolik güç çıkışımız var. Onları kontrol ettiğimiz iki adet kolumuz mevcut. Kabini çok geniş bu arada, onu da söylemeden geçmeyeyim. Kabin traktörün gerçekten çok geniş yapılmış. Bardaklık, böyle ıvır zıvır koymak için yerimiz. Kolçağımız.
İnelim arkadaşlar aşağı, bir de traktörü size dışarıdan göstereyim. İçerisi bu şekilde. İki adet basamağı var bu arada traktörümüzün. Şöyle markasını size bir daha yakından göstereyim. TÜMOSAN seksen bir doksan beş. Yakıt deposu hemen sol tarafta kabinin yüz on beş litrelik bir yakıt deposu mevcut. Bu da gayet yeterli. Çizgi lambamız. Ön tarafa doğru geldiğimiz zaman arkadaşlar klasik aydınlatmalarımız Tümosan'ın artık bu her zaman bu modellerinde ön plana çıkıyor. Şöyle önden görünümünü size gösterdim. Ön taraftaki ağırlıklara baktığımız zaman arkadaşlar iki, dört, altı, sekiz, on tane ağırlık var. Tanesi kırk kilogramdan toplam dört yüz kilogramlık bir ağırlık var ön tarafında.
Haberim yok. Beni arama yarın dedim.
Kabinin sağ tarafına direkt, e, egzoz konumlandırılmış. Hemen altında alet çantası mevcut. Egzozu da şu şekilde göstereyim size. İki adet gördüğünüz gibi yukarıda çalışma lambamız mevcut. Arkasına doğru geçelim. Bir de traktörü arkadan göstereyim size. Lastiklerimizin ölçüsü de bu şekilde gösterdim. Arkaya geçtiğimiz zaman sol tarafına silecek suyu konumlandırılmış. Hemen yanında elektrik soket çıkışı var. Orta kolumuz burada. Burada aynı şekilde hidrolik kontrol ettiğimiz bir elle kumanda yapmış. O da güzel bir şey. Dediğim gibi dört adet güç çıkışı vardı. Hidrolik çıkışımız mevcut. Asansör çekimiz ve normal çekimiz mevcut traktörümüzde. Kurt ağzı bir ekipman sistemi var bu arada. Yukarıya baktığımız zaman da tepe lambamız ve iki adet çalışma lambamızı görebiliyoruz. Arkadaşlar TÜMOSAN sekiz bin yüz doksan beş modeli bu şekilde. Umarım tanıtımı beğenmişsinizdir. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum.